Yiğit Bey, kardeşiniz geldi.
Dışarıda bekle. <sighs> Bu işe bak. Kendi babamın evine girmeme izin vermiyorsun ama sen de benim evime sanki babamızın çiftliğiymiş gibi giriyorsun.
Bırak ev, ben seni bir gün bu dünyadan süreceğim ya. Bakalım ne zaman.
Vallahi dünya kısmı için biraz erken. Merak etme kardeş, sözü dinledim. Ve memleketten ayrılıyorum.
Kübra ile Elif'i alarak sanırım değil mi? Çünkü öyle bir şeyler duydum. Doğru mu?
Evet, duyduğun şeyler doğru. Lan ne sandın ha? Gerçekten ne sandın? Ha? Ben buradan gideceğim ama kızımı geri mi bırakacağım sandın?
Senin derdin çocuk değil ki. Senin derdin Kübra değil mi? Kız şimdi kendi ayaklarının üzerinde durabiliyor. Sana hiçbir ihtiyacı yok. O seni kaşındırıyor değil mi?
Yok kardeşim. Bak benim ailemle öyle küçük hesaplarım olmaz.
Ailem? Ha?
Evet, ailem. Ben onları yanımda istiyorum. O kadar.
Ulan senin yüzünden annemiz öldü be.
Bak.
Sen, hayır sen bana bak. Sen bana bak, sen bana bak. Sen Kübra istemedin aylarca. O çocuğu kucağına almadın. 40 takla attım lan senin için. Şimdi kendine kurban edecek yeni bir ailemi kurduğunu söylüyorsun bana.
Emir.
Efendim Yiğit.
Her karışma. Tamam mı? Çok istiyorsan o zaman git kendine başka bir aile kur. Çünkü Kübra ve Elif bana ait.
Sen şunu görüyor musun? Kübra benim nikahlı karım. Elif de üzerime kayıtlı çocuğum. Değil seninle gelmeleri, senin gölgenin onların üzerine düşmesine bile izin vermem ben. Anladın mı? Anladın mı Yiğit? Seni Yiğit, ne pahasına olursa olsun durdururum. Anladın mı?
Hadi lütfen benim için. Hadi bebeğim hadi. Hah. Hah, biraz daha. Derya yapma kendine böyle. Hadi toparlan biraz bak çok korkuyorum yine kendine zarar vereceksin diye. Derya. Yapma bunu tatlım yapma. Bak geçecek acın. Unutmayacaksın belki ama geçecek. Yapma bunu kendine. Konuş benimle. Akıt zehrini, iyi gelir konuşmak. Benim de sana ihtiyacım var.
Lan geri zekalı. Sen beni Nihat'ın kaydıyla tehdit ediyorsun. Ha? Aileden bahsedene bak. Lan abinin çocuğuna el koymak için şantaj yapıyorsun lan.
Ne diyorsun lan sen salak? Senin tek derdin herkes her şey senin olsun istiyorsun. Bu. Bencil herif. Sen, onlar senden gitti diye kıymete bindi lan.
Ya geri zekalı onlar benimle mutlu olacak diyorum sana.
Onlar ziyan olacak. Onlar seninle ziyan olacak salak herif. Ya git git bu ülkeden artık.
Ben geri zekalı gitmiyorum demiyorum. Gideceğim tabii. Ama gideceksem Kübra ve Elif benimle gelecek. Bu kadar. Neyi anlamıyorsun lan? Bak. Benim ömür boyu hapis yatacağım ya da yatmayacağım tamamen senin elinde. O yüzden istersen şu anda git ve o kaydı polise ver, tamam mı? Eğer o kaydı şimdi verirsen o zaman adalet için değil Kübra ile birlikte gitmeyeyim diye. Ve ilk kez hayatında beni yenebilmek için vermiş olacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.